Günaydın.
Günaydın.
Yasemin, Rüya'nın okul yakası biraz fazla mı sert olmuş? Sanki boynun birazcık tahriş etmiş gibi geldi bana ama.
Kolaladım ondandır. Dikkat edeyim o zaman.
Tamam. Ya Yasemin, ben senden izin almadan ona bir söz verdim.
Hı?
Şimdi o benimle Ankara'ya gelmek istedi.
Sen de evet dedin.
Evet, ben de evet dedim, ne yapayım? Biliyorsun ben ona hayır diyemiyorum.
Tamam, sana zor olmayacak mı?
Yok, yok, yok. Neden olsun canım? Hem daha iyi, yolda arkadaşlık eder, fena mı?
Tamam, sen öyle diyorsan gelsin.
Tamam.
Rüya, hadi kızım kahvaltı hazır.
Geliyorum anneciğim.
Konuştuklarımızı unutma, hadi görüşürüz.
Tamam hocam.
Seni çok özlüyorum. Artık sensiz bir saniye bile geçirmek istemiyorum Yasemin.
Ben de öyle ama sabretmemiz lazım.
Bu zor. Bu çok zor. Bu hafta sonu Rüya'yı da alıp adaya gidelim mi?
Rüya hafta sonu Ankara'ya gidiyor. Necdet'i kandırmış.
Sana sormadan program mı yapmışlar?
Bir gün kalıp dönecekler. Bence bir mahsuru yok.
Ben dersime gideyim.
İyi dersler.
Sana da.
Alayım.
Hastanın sırtını açın hemşire hanım. Tamam. Nefes alın. Verin. Alın. Verin. Bir daha. Bir daha. Oğlunuz sizi çok seviyor. Ne mutlu size. Kaç yaşındasınız?
31 yaşındayım.
Başka çocuğunuz var mı?
Hayır. Karım Ali'nin doğumundan bir yıl sonra öldü. Birbirimizden başka kimsemiz yok.
Bizi Adem Bey'le biraz yalnız bırakın.
Ben de çıkayım mı?
Tabii sen de. Buyurun Adem Bey.
Belli canım, ağzı kulaklarındaydı.
Mutluluğu çok hak etti Mehmetçim. O kadar hak etti ki bunca sene bir tek kadına dönüp bakmadı. Aileyi saymıyorum. Onunla evlilik kararının sebebi çok başka.
Öyle mi? Neymiş?
Evlenme teklifini Ayla yaptı ona. Ahmet'in de zor zamanlarıydı. Bir destek aradı belki.
Ne zamandır biliyordum bunu?
İlk günden beri biliyordum. Ama kimseye söylememek için Ahmet'e söz vermiştim.
Görüyor musun Selma? Bu kadın resmen sır küpü.
Resmen.
Alo? Evet. Tamam Ayla, hemen veriyorum. Selma?
Beni mi istiyor?
Evet.
Burada olduğumu nereden biliyor acaba?
Ahmet'ten öğrenmiş. Önce evi aramış.
Aylacığım.
Selma abla. Gece vakti rahatsız ediyorum ama önemli bir durum var.
Dinliyorum.
Bir hastam var. Zatürrenin son aşamasında. Ve acilen bir yere sevk edilmesi gerekiyor.
Bilmiyorum. Söylemedi.
Kendisi İstanbul'a gitmek istedi. Ben de bir ambulans ayarladım. Eğer siz bakarsanız gözüm arkada kalmaz.
Elbette ilgilenirim Ayla.
Bir mesele daha var Selma abla. Adem Bey'in oğlu babasını bırakmak istemiyor. Onu da ancak otobüsle yollayabiliyoruz.
Tamam canım. Hangi otobüs şirketi kaçta geliyor bana söyle, bir çaresini bulurum.
Belli olunca ararım Selma abla. Biletini almaya gittiler.
Peki Ayla, tekrar konuşuruz. İyi geceler.
İyi geceler.
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasıl geçti gününüz?
Çok yoğundu.
Neyse, yorgunluğu alacak bir haberim var. Grev başladı.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok sevindim. Sonunda başardınız demek.
Sonunda. Biz seni almaya geldik. Bu heyecanı sen de gör istiyoruz. Hadi gidelim.
Tamam olur.
Başka bir işin yoksa tabii.
Yok yok, başka işim yok. Çıkabiliriz.
Hadi.
Ben ambulansı karşılarım. Hastayla ilgilenirim. Ama çocuğu ikinizden biri karşılarsa iyi olur. Buna vaktim olmayacak çünkü.
Tamam, ben giderim. Sonra nereye götüreceğim?
Dispansere getirebilirsin. Bir akrabadan söz ettiler ama daha adresini bilmiyoruz.
Aa Mehmet, senin yarın valiliğe gitmen gerekmiyor muydu?
Aa sahi ya, nasıl unuttum ya, hay Allah.
Telaşlanma canım, ben gider karşılarım çocuğu.
Bu iş de sana kaldı Sevimciğim.
Tabii ki, bir faydam olduktan sonra ne mutlu bana.
<laughs>
Böyle mi koruyacakmış Işık'ı? En yakın arkadaşlarını kaçırarak mı?
Benim gördüğüm Yaşar işlerin içine iyice girmiş Deniz. Eskiden olsa uzak dururdu. Artık öyle değil. Bu yüzden çok endişelendim zaten. Siz hiç konuşmuyor musunuz onunla? Ne biçim arkadaşsınız?
Beni dinlemediği ve anlaşamadığımız tek konu bu. Hiç faydası yok.
Vallahi Ankara'ya aklım burada kalarak gidiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
Işık da çocuk değil ki birader. Bazen öyle kızıyorum ki ne hali varsa görsün diyorum. Yaşasın ve görsün.
Böyle düşünme Deniz. Böyle yaparsan onu kurtlara yem edersin. Yaptıkların için sağ ol.
Saçmalama oğlum.
Siz nereye?
Seni geçirmeye bu defa kesin kararlıyız. Boşuna uğraşma Harun.
Oğlum zaten kendini koruyamıyorsun. Gene şimdi bir yerlerden toparlamayalım seni ya.
Ulan yine dilinize düştük değil mi? Vay halime.
Hadi hadi çok konuşma.
Geliyorum.
Bunu yolladılar Şükran abla.
Sağ ol. Ekrem Egeli. Aa abla, bu Ekrem Egeli İzmir'in en güçlü, en zengin adamlarından biridir. İçinde bir kutu da var. Ay çok güzel. Tak da görelim Keriman abla. Dur, ver ben takayım. Bir hafta önceden yerini ayırttı. En ön masada oturuyor. Tuvaletine de çok yakıştı ablacığım.
İstersen bunu götürelim. Sen seversin bunu.
Tamam.
Tamam. O zaman bunu ayrı bir yere koyalım ki annene verebilelim. Valizi hazırladı ama mutlaka bir yer bulur onun için.
Ankara'ya giderken beni de götürür müsün babacığım?
Her zaman olmaz ama.
Neden?
Neden? Çünkü senin artık bir okulun var. Bu defa hafta sonuna düştü, denk oldu. Ama bu her zaman olmayabilir, tamam mı? Rüyacığım, büyüklerin işleri gereği seyahatlere gitmeleri normaldir. Zaten ben hep giderdim. Sen şimdi bunu neden mesele ediyorsun? Ayrıca bundan sonra daha uzun gidişlerim olabilir. Tamam mı? Ben bir süre evden uzak kalabilirim. Senin bunlara alışman lazım.
Lütfen uzun gitme baba.
Bir tanem zaten olabilir dedim. Ama eğer olursa senin bunu olgunlukla karşılaman lazım. Çünkü neden? Sen okullu kocaman bir kız oldun artık. Hadi yat bakalım. Hangisini okuyalım bu gece? Seç bakalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.